Ver bir yana çekiyoruz.
Bu piyasada biraz durgunluk var bu enflasyondan dolayı, işte asgari ücretin artmasından dolayı. Tabii kışın da etkisi var. Kışı atlattıktan sonra e, yaza doğru işler e, açılır yani. Şu köşede işte mevsimin olmadığı için şu an durgun ama mevsimi gelince bayağı bir satış oranımız yüksek yani. Hani bizim e, müşteri potansiyelimiz yabancılar olduğu için yabancılar yazın daha yoğunlukta olduğundan dolayı o zaman e, tüketim fazla oluyor. Bizim Urfa çiğ köftesinin özelliği etli olması. Adıyaman çiğ köftesinde et yoktur. Ona tabii e, et olmayınca da e, anında yenmiyor. Ona kimyasallar katılarak e, uzun süre bekletebiliyorlar. Ama bizim Urfa e, köftesinin özelliği etli olması ve yoğrulduktan hemen sonra yenilmesi. Hiçbir bir zaman yani aradan on beş yirmi dakika geçse bile yenmeyecek duruma gelir. Anında yenmesi lazım. Bizim onlardan bir farkımız etimiz, şeyimizin, köftemizin etli olması ve anında tüketilmesi. Tabii bizim Urfa çiğ köftesinde mevcut bizim Urfa'nın burgulu var. Ee, çiğ köftelik burgul. Urfa isodu en önemli özelliği zaten Urfa isodunun olması. Yanında dövülmüş kara etin olması. İçinde işte yeşil soğanı, maydanozu, biberi e, olması önemli yani. Zaten en büyük özellik et ve dedik bir de Urfa isodu, Urfa biberi dediğimiz. Tabii özellikle e, yabancılar bizim Urfa çiğ köftesini daha çok seviyorlar. Etli olması hesabıyla Urfa isodun biliyorsunuz çok kaliteli olmasından dolayı e, köfteye ayrı bir lezzet katıyor. Bundan dolayı e, vatandaşlar e, beğenerek yiyor. Hem dürüm var hem de porsiyon var. Dürümü seksen doksan lira civarında, porsiyonda yüz elli lira. Zamlı son dönemdeki fiyatlar. E, yok bundan sonra herhalde her şeye zam geldikten sonra bundan sonra bir zam düşünmüyoruz. Bu böyle devam eder. Konumuz köfte olduğu için gerçekten bizim e, Urfa çiğ köftenin ayrı bir lezzeti var. Ne kadar da Adıyamanlar biz, köfte bize ait deseler de kesinlikle Urfa çiğ köftesi lezzetinde ve tadında olmaz. Mümkün değil yani.